Cihat abi hoş geldin. Az önce tabii biz sunumda bir şey dedik.
Hoş bulduk.
Deve Kuşu Kabare'den katılıyor. Deve Kuşu Kabare yılları unutulmaz. Türkiye'de özellikle efendime söyleyeyim, Türkiye'nin apolitikleştiği bir dönemde siz böyle birkaç sıkı adam bir araya geldiniz ve hem nalına hem mıhına hem de toynağına çaktınız abi. Gayet de keyifli bir şeydi. Zaten sizden sonra da kimse böyle nalcılık, toynakçılık falan filan böyle işlere girmedi açıkçası.
Evet.
Biraz oraya gidince abi sanırım o dönemde sorunlar yaşanmış bu yeni deve kuşu kabare oluşumunda var mısın yok musun? Bu da şey gibi oldu ya.
Şu anda <laughs>
<laughs> Büyük mü hissediyorsun küçük mü abi?
Var mısın yok musun?
Ne olur ne çıkar?
şu anda öyle bir teklif gelmedi.
<laughs>
Gelirse tabii memnuniyetle. Yani nostaljik bir özlemdir Deve Kuşu tekrardan. Eski kadroyla olursa daha iyi olur diye düşünüyorum ben ama yani bu bir benden gelen onlara bir teklif olmasın. Onlardan gelirse gelsin.
Eğer gerçekten öyle bir ekip toplanacaksa efsane ekibin kendisini toplamak harika bir şey olur.
Tabii yani değil mi ya? İşte Nezih, ben, belki Ahmet bile hatta ilk zamanları.
Çok güzel. Ahmet Gülan.
Tabii Ahmet ya çok çok iyi olur.
Aa, harika bir şey olurdu. Ama bir şey gelmedi. Peki biz o yılları bir götürelim hepimizi. Çünkü bir kuşak deve kuşu eksik yaşadı. Şimdi deve kuşu şeyleri, çiftlikleri oluştu ve biz deve kuşunun ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. <laughs> Ama Türkiye'de zaten çok önce bulunmuştu. Gösterelim arkadaşlar.
Ne kaçıyorsun anam? Yedik mi seni? Dur da anlaşalım.
Beyefendi lütfen peşimi bırakın yoksa polis çağıracağım.
Boş versene sen be. Hem akşam vakti Beyoğlu'nda turalım hem de pas verme.
Beyefendi zannettiğiniz gibi değil. Ben bankada memurum.
İyi ki.
Ay defolsana başımdan. Allah kahretsin seni hayvan.
Yavrum. Oh, oh ulan, oh karı azdı, oh, oh. Ayı veriyor.
Gel bakayım sen. Gel ulan yakışıklı. Gel.
Ya çok güzel ya.
Gel korkma gel. Oha!
Beyoğlu Beyoğlu.
Ulan utanmıyor musun kıza çarpmaya? Önüne baksana ayı.
Sen kendi önüne bak.
Sen maldan ne anlarsın Allah'ın prosu? Çüş! Erkek milleti değil misiniz zaten? Nedir sizden çektiğim bilmem ki. Çekil bakayım çekil. Ay! Vallahi biliyor musun? Vallahi o laço var. Aa, terbiyesize bak bana pıt yaptı.
Tam da şeylerini seçmişsiniz yani.
Elimizde olan bu abi, korsan çekiyoruz, ne yapalım?
Eşek laço. Uyma kız Mahmut. Ay Mahmut. Gel şuradan bir baş yiyelim. Ay oğlanlara bak kız. Ay yerim sizi ayol.
Ay muslama ki.
Ama çok.
Şirden olsun.
Baş kokoreç. Baş kokoreç. Baş kokoreç. Ay kız midem ısındı vallahi.
Ay benim de.
Oh yarasın.
Bana da kız.
Ah!
Yumurtladı.
O ses nasıl çıktı abi?
Ay bunları tanıdın mı?
Bir hikayesi vardır.
Şeker Begoviç'te Kovacevic.
<laughs> Alacağım onu.
Ne diyor? Bizi bir şey biçe benzetti ama anlayamadım.
Yok kız, onlar şeyle şey, ay hani var ya.
Oo, hanımefendi daha kültürlü.
Evet.
Herhalde tam mezunu.
Herhalde.
Ha tamam tamam. Çıkarttı. Ayol ben bunları pek severim.
Sağ olun ayol.
Bu Metin Akpınar, bu da öteki hıyar. Yavrum.
Güzel yıllarmış.
Çok güzel.
O ses nasıl çıktı ya?
<laughs> Ne bileyim ben o anda çıkıyor.
Çıkar ya. Yani karikatürize etmek harika.
<laughs>
Şimdi daha çok müptezelleştiriyorlar. Ama siz hakikaten karikatürize etmişsiniz.
Evet. Şimdi bak bizim göstermelik biçim tiyatro, kabare tiyatrosu göstermelik biçim olduğu halde bizde fazla abartı yoktu.
Evet.
Kesinlikle yoktu. 3500 kişilik açık hava, İzmir Açık Hava Tiyatrosu'nda oynardık ama belirli bir çizgi.
Evet.
Ve disiplin.
Doğal, doğal bir çizgi. İşte seyreden arkadaşlarımız bilirler.
Evet, evet.
Şimdi ben hayret ediyorum. Yani televizyonda da bir takım diziler var. Sinemada da yapılan bir şeyler var.
Evet.
Efendim tiyatroda da yapılan bir şeyler var. Fakat aşırı abartı. Yani biz mi bu işi yanlış yaptık? Yoksa şimdiki gençler mi yanlış yapıyorlar?
Estağfurullah.
Bilemiyorum yani.
Şimdi galiba kabarede yapılmıyor ama değil mi? Yani hani
Yok.
Kabare tiyatrosu tabii ki evet.
böyle dikkatle bakabileceğiniz.
Yani
Yok, genelde
Yani o da...
Deve Kuşu'ndan sonra tekrar denendi bir şeyler ama onların hiçbiri kabare tiyatrosu olmadı.
yok. Evet, olmadı tabii.
Çıtayı biraz yukarı çıkarttınız galiba ve yani hakikaten de bir dönem sonra Cihat abi özellikle siyasi hicivden kaçar oldu şeyler, komedyenler ya da oyuncular diyelim.
Evet, evet.
Onun bir şeyi var mı? Yani sana makul geliyor mu bu kadar uzak durmak hicivden?
Hayır, gelmiyor tabii ki. Bu bir cesaret meselesi. Yani bir ideoloji meselesi daha doğrusu. Yani bizim hayatımız ve ideolojimiz belli, muhalif.
Hı hı.
Yani Müjdat da söylüyor bunu, Levent de söylüyor biliyorsunuz. Yani sanatı politikadan soyutlayamazsın zaten. Politikanın içinde var. Sanat da var. Politikada da sanat var. İşte görüyoruz mecliste neler yaptıklarını.
Tabii o da bir sanat.
O da bir sanat. Efendim, değil mi?
Hiciv orada. Orada.
Yani şeyde de sahnede de politika var. Olması lazım, şart.
Beni ilgilendiren şu ama mesela oradaki o kalabalık, o sanatçı kalabalığın içerisinde herkes aynı fikirde değil ama herkesin buluştuğu kolektif bir düşünce var.
Evet.
Evet, muhalefet. Yani bir şekilde muhalefet. Demek ki yani o yıllarda hakikaten bir halk muhalefeti var ve bunu gülerek de yapabiliyor Türkiye. Ne kadar enteresan değil mi?
O zamanlar öyleydi.
Ayakta da alkışlanabiliyor.
Yani
Oy oy dediniz. <laughs> Vah 80'ler, ah 80'ler.
Olmasa da gerekir zaten. Hani tam söylediği gibi abimin hani yani halkın muhalif olmasına da gerek yok ki, tiyatrocunun zaten olması gerekir.
tabii canım.
Sanatçının yani bir derdi olmadan bir şey yapmak imkansız. Hani derdin olmadan program yapmak bile imkansız.
Doğru diyorsun. Yani bir meselenin olması gerekiyor.
Hani o çizilen disiplinin içinde, hani Deve Kuşu Kabare bunun harika bir örneği zaten. O disiplin zaten oyuncuyu ya da durumu sınırlar ve iyi ki de vardır o disiplin, o çerçeve, o düzen. İşte o yüzden zaten şimdi yapılan işler beğenilmiyor ya da işte hiçbir zaman Deve Kuşu Kabare gibi bir yere gelmiyor mesele.
Hı hı hı.
Evet.
Kabare tiyatrosu yapılamıyor. Çünkü ölçüsü, disiplini, tartımı çok doğru bir noktadadır. Ya da savunduğu şey, ortaya koyduğu politika.
Hı hı.
O olmadığı zaman, bir derdi olmadığı zaman, iş sadece ticari tiyatro, bulvar tiyatrosu olduğu zaman ya da işte içi bomboş olan bir şey olduğu ya da yapılan gösteri seyirciyi güldürmek dışında hiçbir vasfı üstüne almadığı, o sorumluluğu almadığı zaman olmaz.
Amacı olmayan.
Hani o zaman evet, yani seyirci bunu talep eder ya da etmez.
Ya bu işin bir gramajı var demek ki. Yani her şeyden...
Yani sanatçının görevi onu sunmakla başlar zaten.
Hı hı.
Yoksa Deve Kuşu Kabare'nin altında inanılmaz bir, yani tüm metinlerinde Haldun Taner'in, işte Turgut Özakman'ın daha demin konuştuk. O metinlerin hepsinin altında en küçük anda bile bir politik duruş var.
Hı hı.
Söylediği bir şey var ve seyirci bundan hiçbir zaman rahatsızlık duymuyor.
Gocunmuyor, şey yapmıyor, bilmem ne, ayağa kalk.
Tam tersine yani aynı fikirde olmasa bile alkışlıyor.
Hı hı.
Çünkü onun öyle aktarılıyor, o sanatla aktarılıyor olması onu çok etkiliyor.
Evet, kesinlikle.
Bu önemli ama bir de bayraklaşan işler var o seneler içerisinde. Onlardan bir tanesi de hani Türkiye'de eğitime getirdiğiniz başka bir bakış açısıydı. Sanıyorum Yasaklar oyunundaydı, değil mi? Minik Kelebek.
Evet.
Minik Kelebek kabul etmek lazım ki hani Türkiye'deki kabarenin ya da tiyatronun kültlerinden bir tanesi.
<laughs>
Onu yeni kuşağa göstermeden edemeyeceğiz. Arkadaşlar Minik Kelebek'i verin bir gelsin ya.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Mersi, daha devam edecek.
Şimdi malumunuz televizyon yayınlarının da bir kaidesi var değil mi beyefendi?
Tabii.
Zararlı neşriyata zamanında müdahale şart oluyor.
Bizim şarkımızda sakıncalı bir yer mi var?
Sakıncalı değil, mahzurlu.
Mahsurlu mu?
Mahzur kelimesinin yanında sakınca gözyaşları içinde kalır. Uç özgürce uç, durmak ne demek? Ne demek?
Anlamadınız mı?
Anlayamadım.
Uç kelebek, özgürce uç, durma demek.
Ha, kelebek dilediği gibi uçsun, istediği haltı karıştırsın. Sonra kanun namına dur deyince de durmak ne demek, öyle mi? Yok öyle şey. Yok öyle şey. Bu kelebek dağ başında mı yaşıyor?
Öyle ya, kelebek dediğiniz ana caddede yaşar.
Vallahi nerede yaşarsa yaşasın bu memleketin kanunlarına uymak zorundadır.
Kelebek mi?
Yok karga.
Hangisi efendim?
Neden bahsediyoruz?
Kelebekten.
Evet.
Kanunlara uymak zorunda.
Evet.
Evet. Vergisini vermek zorundadır.
Evet.
Zamanı gelince de askere gitmelidir.
Tabii.
Kelebek.
Evet.
<laughs>
Yok o kadar da değil tabii. Dişi kelebek askere gider mi?
Peki ne yapacağız şimdi?
Yayın yasaklarına uygun bir hale getireceğiz.
E nasıl olacak bu?
Gayet basit. Şimdi yardımcımla şipşak hallederiz.
Muhterem zevat-ı kiram, bahçeli haneler, mektebi iptidai talebeleri, şimdi sizlere Minik Kelebek isimli şarkıyı teganni edecekler.
Fazla gezinme, git bir dalda dur, kanat çırpmadan otur. Özgürce uçmak tehlikelidir. Uçan ya hain ya da delidir. Uçan ya hain ya da delidir.
Ama yani bunun çok evveliyatı var tabii. 1966'da o şimdiki kemancının olduğu yerde Onay Kulüp'te Deve Kuşu.
Hı hı.
Yani gerçekten çok usta hocamız, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Haldun Taner hocamız tarafından Almanya'dan ilk defa geldi Türkiye'ye.
Hı hı.
Bize sormuştu. Kabare oyunculuğunu anlattı bize önce. İşte bir küçük sehpa gibi bir masa, bir tane içki veriliyor. Öyle başladık zaten. Vatan Kurtaran Şaban ilk oyunu onun. Dedi ki kabare oyunculuğu maçtır dedi. Ne maçıdır dedi. Bir spordur dedi. Herkes kafadan bir şey söyledi. İşte birisi dedi ki voleybol dedi. Biri basketbol falan dedi. Ben tenis dedim. Hayır dedi, pimpon maçıdır dedi.
Kabare oyunculuğu.
Pimpon maçıdır. Yani tak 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 tak. Farkındasınız değil mi? Yani şimdiki sitcomların
Hakikaten öyle tak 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 tak. Hı hı. Hı hı. Şeydir aslında, prototipi.
prototipi.
Prototipidir.
Şimdiki sitcom yani bazıları uygulanıyor iyi biçimde, bazıları uygulanamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef olmuyor tabii ama yani o zaman o Vatan Kurtaran Şaban ortalığı yıktı.
Hı hı.
Arkasından Bu Şehri İstanbul ki oynadık. Habu Diyar oynadık. Hepsinde bir mesaj vardı. Tümünde bir mesaj vardı. İçinde oynadığımız 10 tane skecin tek tek içinde de birer mesaj vardı.
Çin milli pimpon takımı gibiydiniz yani.
Pimpon, evet, pimpon maçı.
Harika. Peki bir şey, yasaklar hangi sene?
Yasaklar 84.
Çok güzel. RTÜK var mıydı o zaman?
Vallahi hatırlamıyorum.
RTÜK yoktu da öngörü öyle büyükmüş ki yani ondan yaklaşık 15 sene sonra RTÜK hayatımıza girdi.
Yoktu. Yok.
Harika, ne diyelim yani, öngörü böyle bir şey diyelim.
Ama yine TRT'de yani hani çıkacak bir eser varsa TRT'de o eser ilk önce makastan geçiyordu, ondan sonra
İyi oyuncu tabii.
Tabii tabii o sansür
oraya geliyordu.
Ha,
Yani o sansür,
şey orada
Türk vardı yani. <laughs> RTÜK değil,
tabii orada büyük
daha
Türk vardı.
bir sansür kurulu vardı.
laflar vardı mesela. Biz şimdi bunu tabii rafa kaldıracağız falan bilmem ne diyor.
10 dakikalık bir bölüm tabii.
Ne yapacaksınız? Biliyorum ben diyor. Yakacaksınız diyor.
Hı hı.
Yorgun savaşçı yapacaksınız diyor.
Ha.
Anladın mı?
Anladım.
Yani ne demek o diyor? Yani yakacaksınız diyor.
Yakacaksınız. Harika bir şeydi ya.
Biliyorsun Yorgun Savaşçı yakıldı.
Yasaklar bir daha belki zor gelir benzeri.